Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu güzel bitti. Part 2'yi çekiyoruz. Tüm oyunlar. Battle Arena'ya geldik. Şimdi gireceğiz. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Arkadaşımız da geldi. Battle Arena'ya gireceğiz şimdi de. Hangisine girsek? Tamam, etkine girelim hadi. 1, 2, 3 girdik. Ben ne olsam ben tabii ki de şey olacağım ya. Warrior olacağım. Çok iyi warrior çünkü. İksirciler deri zırh giyiyor. Ben iksirci olmak istemiyorum. İksirlerimiz de yenilenmiyor. Bok gibi yani. Gel bakayım. Ya iksir attı çakal. Kaç. Oo, wait, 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 wait. Biraz canım var, hemen saklanayım burada. Beni göremezsin. Lan bu ne? Yavaş yavaş doluyor. Öldük. Beast nasıl arkadaşlar? Bir Beast'i de deneyelim. Ben hepsinden bir tane denemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Gel bakayım. Gel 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 gel. Öf geber. Sen de gel. Gel gel gel. Gel gel. Korkma. Oh wait. Arkadaşlar Beast'i denedik. Warrior dedik. Şimdi Samurai deneyelim. Çok iyi lan bu samuray. Oo, samuraya bak anasını satayım. Ananı sik.
Gel. Gel.
Gel. Gel Eymen.
Can bayağı az, can bayağı az, can can can. Lan can az mal. Tabii kaçarım. Sen ben beynin olmadığını düşünüyorum. Şimdi bak. Samuray denedik, Warrior'u denedik, Beast'i denedik. Sniper'ı deneyelim bir de. Of arkadaşlar mük yapacağız.
Lizard'ı denedik. Warrior denemedik.
Wait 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 wait. Of.
İksirci.
Adam benim üstüme bomba attı anasını satayım. Sniper'ı da denedik. Lizard'ı denemedik. Lizard'ı deneyelim.
Arkadaşlar. Lizard iksirci. Arkadaşlar sen böyle
<laughs>
Arkadaşlar arkadaşımla beraber devam edelim.
Gel. Ya siktir git ya. Benim içine kadar zaten adam ölüyor, öldürüyor beni. Geri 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 gir. Atınca geri mi geliyor bu? Okey. Oğlum kılıcım yok. Ne saçmalık lan.
Neyse. Kanka ben hepsini denedim.
Şimdi gel buraya. Of! Ananın. Arkadaşlar bu sefer de şey deneyelim. Tekrar Beast'e. Bütün hepsini denedik çünkü. Gel gel. Biraz gel. Seni geberteyim seni. Ya sen o orospu çocuğunu koruyor musun? Öl. Ya peşimi bırak.
Arkadaşlar yakında gerçek beni de aldım.
Gel bakayım. Of arkadan geliyorlar. Bence iksirci bok gibi ya.
Kanka sen kullanırken ben de kaldım.
Wolf, wait, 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 biraz öldük arkadaşlar. Lea ve Game back to lobby diyoruz. Şimdiki oyunumuz ne acaba? Lucky Blocks. Hadi bakalım. 3. Bas. Lucky Blocks rank. Hadi bakalım girelim. Neredeyim söyleyeyim mi? Burada bilmiyorum işte, bir yerdeyim. Tamam. 1 3. Aa, bu ne lan? Hamit Baykal dedi. Lucky Block mu? Bu ne lan? Wait, bu kötü oldu. Ya uçuyorum. Lan yuu. Lan oğlum ilk saat ne zaman bu uçmam bitecek ya? Ne oluyor amın? Kazandı. <laughs> Leave game diyoruz ve diğer oyunumuza geçiyoruz. Skywars. 3 2 1. Bir alakalı neyse bas hadi. <laughs> Skywars. Oğlum bir sürü şey var lan. Solo diyelim bence. Niye solo değil lan? Tamam hadi. 1 3. <laughs> Başlıyoruz. <laughs> Of of. Kanka oğlum çok iyi verdi. Belki lazım olur diye ben büyü şişesi basacağım biraz kendime. Neredesin kanka, yanıma gel.
Göremiyorum.
Ne yapacağız oğlum? Aldım. Bu çok iyi lan bunlar. Gir gir gir. <laughs> Nereye gitsek? Gel düşmanlara. Lan gel. Sen bunu yapmaya devam et, ben orada sandık gördüm. O kadar iyi bir sandık değilmiş. Zaten bende olanların aynısını verdi. <laughs> Bu kadar da iyi değil oğlum hep ya. Ananı. Bana şey attı, bana şey attı, bana şey attı, bana şey attı, bana. Çık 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 çık. Oğlum sen nereye gittin? Niye yolu yapmadın? Ya oğlum kim atıyor şu oku ya? Allah Allah. Arkadaşlar biz sonraki oyuna geçelim. Skywars'tan sonraki oyun neymiş?
Neyse ben de atlıyorum kanka, bekle.
Egg Wars'mış, hemen bastık.
Kanka bekle ya, beni
Egg Wars. İlk neye gerek? Sola mı gerek? Düz.
Neye gerek?
Mega Teams 10 kişi. Gel.
Team son 2.
Bence 10'a gerek.
Tamam hadi 1
2.
3.
Ben de girdim.
Profesör.
Herobrine var lan.
Karşı takımdasın kanka. Sizi bitirdik oğlum.
Neredesin ki birader?
Sizi bitirdik. Ben sizin karşı takımınızdayım.
<laughs> Oha oğlum. Adam VIP falan adam VIP almış, adamı ejderha tutuyor. <laughs> Bizde cam var. Bizde cam var, adamı ejderha tutuyor. <laughs>
Kanka sizin takım ve diğer takım No. Sen sağlam. Bittiniz oğlum.
Aynen. Aynen. Bütün paraları aldım. Şimdi buradan çıkalım. Bizim ekip o. Sen hangi takımsın?
Ben yeşil.
Ben sarı.
Yendik oğlum, siz 9 kişisiniz, eziksiniz.
Yo, 10 kişiyiz.
9.
10.
Ben bak 9.
Red, oğlum niye biz 9'uz lan?
Red
<laughs> Onların işini bitireceğiz.
İnşallah bize sataşmazsınız.
Sataşırız sataşırız. Ben en iyisi demir kılıç yapayım.
Direkt
Ben bir hazır olayım. İşinizi bitireceğim. Ha, demir kılıç yapamıyorum. O yüzden taş kılıç yaptım. Oğlum gold nasıl alınıyor ki?
Ben şu an gold topluyorum.
Nasıl alınıyor?
Ne söylüyorsun sen? Biz
Oğlum söylesene ya.
düşüyoruz.
Ben red'e mi gitsem acaba ya? Aa, anladım. Ben biraz gold toplayacağım o zaman. Çekilir misin?
Biz baskına uğradık kanka.
Hadi yes. Bize gelişiyoruz burada.
Kanka biz kaybettik.
Ya mal bir çekil. 6 tane daha lazım bana.
Kurbalanıyor. Ya bizi öldürün az kalsın söylüyor.
Hadi bakalım, gelin gelin gelin. Demir kılıç istiyorum, demir kılıç. Ver bana demir kılıcı. Hemen yeşile bir baskın atalım ama o kadar da şeyim var mı acaba? Oğlum çok uzak lan. Deneyeceğim biraz.
Ölünce eşyalarımız gidiyor mu lan acaba?
Bizim takım bizi öldürmeye geliyorlar. Bizim takıma doğru. Bizim takımda enayi hepsi. Ben bizim takıma doğru geliyorum.
Sen ben de öyle geliyorum. O yeşiller ölüyor lan. 6 kişi kalmışlar. Biz 9 kişiyiz. <laughs> En çok şey olan biziz. Adam.
Ve biz bir kişi biz. Neyse ki
Yakınlaştık arkadaşlar. Yakınlaştık.
burada tamam
Of, aşırı yaklaştık.
zincir setini çektim.
Oğlum bütün ekler ölmüş lan. Bizim gerizekalılar da öldürdü.
Bizim mallar da öldü.
Az canım var. Az canım var. Daha hızlı kaçıyorum böyle mal. <laughs> Lan niye illa beni kovalamak zorundasın lan?
Evet, bizim takım kesin son varsın.
Arkadaşlar bir sonraki moda geçelim. Şimdi arkadaşlar part 2'de geçiyoruz. Bay bay.